Katolik, Katolikliğin bir uzantısı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hristiyanlı, Hristiyanlıkta İncil'deki Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a hükmünden yola çıkart, çıkılarak dini bir referans olarak laiklik ikame edildi. Protestanlıkta sekülarismus vardır. Laiklik dinle devletin ayrılmazlığını ifade eder. Bizdeki gibi din devlet ayrılığı değil, daha doğrusu kilise ile devletin ayrılmazlığını. Kilise ruhu, bedense devleti temsil eder. Birisi öbürünü ahirette, öteki de bunu dünyada kılıcıyla korur. O çift kılıç kuralı vardır. Laiklik bunu ifade eder. Laikos, ruhban olmama, kilise hiyerarşisi, yani kilise egemenliğinin dışında dünyevi egemenliği ifade eder. Ama o bir ruh taşımaktadır. O ruh Vatikan'dır. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Peki.
Türkiye'de laiklik yok. Türkiye'deki e, Kemalist teokrasi, Türkiye'deki hiçbir kurala da uymaz ve Kemalizmin din olduğuna ilişkinde amentüsü de var. <laughs> Türk'ün amentüsüne bakarsanız Mevlidi de var. Yani peygamber,
Nedir, nedir onlar? Mustafa Kemal'in dışında sonra oluşmuş herhalde. Kemalizmin amentüsü nedir?
yani Kemalizmin Mustafa Kemal yaşarken de bunu görebilirsiniz. Ee, daha sonra Türk'ün dini Kemalizm'dir. Mustafa Kemal yaşarken Tekin Alp'in yazdığı bir kitaptır. Amentü de onun Cumhuriyet Matbaası'nda basılmıştır. Oradan bakabilirsiniz. Türk'ün e, yeni amentüsüne bakabilirsiniz.
Peki Uğur Bey, Uğur,
Mevlidi de var. Yani e, Kemalizm kitabına bakarsa arkadaşlar, e, daha doğrusu affedersiniz, Laisizm kitabına bakarlarsa e, ben onu Yargıtay savcılarıyla da başkanlarıyla da yazarken görüştüm.
peki böyle, böyle, böyle düşünürken mesela Toktamış Hoca'yla nasıl el ele yürüdünüz? Uğur Mumcu'yla, Mehmet Ali Aybar'la nasıl el ele yürüdünüz? Onlar e, katıksız laiktiler.
Çok, yani çok tamam laik olmasında, kendisini laik zannetmesinde benim için bir sakınca yok. Sizinle ne güzel insan gibi konuşuyoruz. İnsanız çünkü biz.
Yok yok, ben fikir olarak sordum.
Yani siz de ateist de olabilirsiniz.
Peki
Yani sizinle illa benim e, biraz rakı içmem, sizin de biraz namaz kılmanız <laughs> gerekmiyor yani. Yok, biz farklılıklarımıza rağmen ben bakın Türkiye'de laiklik kurumuna gidip ben laiklik hakkında kitap yazacağım, laikliği Türkiye'deki uygulamasını eleştireceğim diye laiklik kurumunda oturup onlarla müzakere etmiş bir kişiyim. Türkiye'den hiç kimse gitmedi laiklik kurumuna.
laiklik kurumu neresi?
Fransa'da Laïcité diye bir kurum. Yani Fransa'da, Paris'te büyük bir merkezdir.
Nerede o?
Ya, laiklik araştırmaları merkezi ve Laïcité diye de Bible'ları var bunların. Temel bir kitap. O kitabı da ben Yargıtay Başkanı'na getirdim.
Peki.
O da Sami Selçuk, o Fransızca biliyorum, tercüme edeceğim, sana da Türkçesini göndereyim dedi. Hala gelmedi. <laughs> Sami Selçuk'la o zaman Yargıtay Başkanı iken de ben bu konuları konuşuyordum. Yani ben bir şey yaparken sizinle o zaman daha yakın temasımız olsaydı sizinle de konuşurdum. Kendi fikrimi anlatır, sizin fikrinizi almaya çalışırdım. Ah.
Peki e, Sayın Dilipak, e, ben e, son, son, son soruyu soracağım.
O saat on iki otuza geliyor. O.
Dün neden Uğur Bey'i özellikle hedef aldınız en zor gününde? E, hani
Ha, yani bir, bir defa bana yaptığı şey, bir hafta aleyhime yayın yaptı ve ben onu mahkemeye verdim. Savcı beni çağırdı. Dedi ki biz bu davayı açamayız dedi. Şartları biliyorsun dedi.
ni, niye?
Açamaz. Nasıl açsın? Çünkü Uğur Dündar kim?
Kim?
Onu daha yak- e, operasyonel birisidir.
O zaman ben tehlikeli bir şey mi yapıyorum ona muhalefet edip?
Bilmiyorum. Yani e, ne zamana kadar kimle şimdi ne ilişkiler var onları da bilmiyorum.
Anladım. Peki son soruyla e, bitirelim. Siz de e, gününüzü e, rahat, e, yani kalanını e, rahat rahat planlayabilirsiniz. Size baskı yapmayayım. Son soru şu, benim açımdan önemli. E, <clears throat> Türkiye e, kendine tırnak içerisinde e, e, İslamcı Parti diyen Saadet Partisi, Yeniden e, Refah Partisi, önde gelenleri söylüyorum ve A K P'nin içinde olduğu bir yapı e, karşısında. Bunlardan hangisi siyasal e, bağlamda e, Müslüman kesimi temsil eder, eder mi? Bir de özel olarak Yeniden Refah Partisi ve Oğul Erbakan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben İslamcı değilim bir. İkincisi, Müslümanlar her yerde varlar. Bu onun Müslümanlık ayrıdır, mümin olmak ayrıdır. Yani Kur'an-ı Kerim mümin olduk demeyin, Müslüman olduk deyin diyor. Çünkü geleneksel bir atalarının dini olarak tevarüs edenler var. Kimsenin de kalbini yarıp bakmadım. Ki İslam'ı reddetmeyen, kaldı ki İslam dışındaki insanlara karşı da benim insani boyutta belli mal, can, namus, akıl, inanç ve nesle yönelik açık ve yakın bir tehdit oluşturmayan herkesle bir araya gelebilirim. Ha, tehdit oluşturuyorsa da ben ona bunu niye yaptığını, yapmaması gerektiğini anlatmak için yine görüşürüm. Görüşmek ayrı ama birlikte hareket etmek için o beş kritere aykırı bir tutumu yoksa ben onlarla birlikte hareket ederim. Ettim, ediyorum, edeceğim de. Ee, onun dışında Müslümanların, e, Müslümanım diyenlerin hiçbir yanlışına, cahilliğine de destek vermeyeceğim. Ve ben kendimi sade, basit ve yalın, ön ve son eki olmayan, cısı bile olmayan bir Müslümanım. Müslümanım diye gelen herkesle İslam temelli Konuşurum da ve konuştukları, evet.
Ben gazeteci, size gazeteci olarak soruyorum. Gazeteci tarafınızla A K P, A K P, yok, o anlamda demedim.
Her yerde arkadaşım var. AK Parti içindekilerle hala görüşüyorum.
AK Parti Saadet, AK Parti Saadet ve Yeniden Refah'ı gazeteci olarak nereye oturtuyorsunuz?
Saadet'le de
Hangisi milli görüş?
ha ya milli görüş aslında sistematik bir yapı değil. Adil düzen de İzmir'den Fehmi Koru'nun kayınpederinin oluşturduğu bir düzendi. Ben kendimi milli görüşçü ya da adil düzenci, Erbakancı diye tanımlamam. O hareketin içindeki o kişilerle de insani ve İslami boyutta eskiden de özellikle Erbakan'ın danışmanlığını yaptığım yetmiş sekiz seksen arası Refah Partisi aday bulamadığı zaman on iki Eylül'den sonra, bakın ben milli görüşçü de değilim, adil düzenci de değilim, Erbakancı da değilim. Nasıl Komünist Partisi'ne destek veriyorum? Ben Komünist Partisi'ne üye olmadım. Açlık grevini yapanlara destek verdim. Ben açlık grevi yapmadım. Onlara destek vereceğim de ben Müslüman olduğuna inandığım o zamanki Refah Partili kardeşlerime destek ve ben kardeşim dedimse eleştirmekten geri durmuyorum. Ve ben o gün imza bana ait değil. Aday olmaya çekiniyordu insanlar. Ben Refah Partisi listesinden şartım da kazanamayacak bir yerden, bakın ben hala buraya gelirken biraz sonra kravatımın düğmesini açacağım. Kravat takmama sebebim, onun hikayesi uzun, bir tanesi de milletvekili olmayacağımla ilgili. Çünkü kıyafet zorunluluğu var. Susarken de bağırıyorum ve Refah Partisi'ne aday olunca hemen bir kitap da yayınladım. Laik Demokratik Cumhuriyet ilkelerine bağlı kal- kalacağıma nokta nokta nokta. Ben bu yemini yapmayacağım dedim. Bir yanda da aday oldum ve parti için çalıştım. Onların var olma mücadelesine destek verdim. Benim biraz paradoksal davranışlarım vardır. Yani <laughs> demin söylediklerimle sonra gidip Refah Partisi'nden aday oluyorum. Allah korudu, neredeyse alt sıralarda yazdırdım ismimi ama tercihli oy vardı. Çok az farkıyla kurtardım çünkü yemin etmezdim. Asla. Ve ben asıl olmayı tercih ettim. Muhalefeti, çok muhalefet yok, sivil akıl yok. Toplumda herkes politize oldu. Ben kendimi burada konumlandırdım. Memur olabilirdim, değilim. Politika yapabilirdim. Politi- politika yapıyorum da politikacı değilim. <laughs> Ben bulunduğum yerden memnunum. Biraz da galiba mazoşistim. <laughs> Benim kadar davası olsa beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yargılandım. İnsanlar çok mutsuz olurdu. Ben dava olmazsa biraz <laughs> biraz sonra avukatlarımla buluşmaya gideceğim. <laughs>
Dava olmazsa biraz dediniz.
Aa, yani böyle hayat devam ediyor. Ben bulunduğum yerden memnunum. Evet, acı çekiyorum zaman zaman hem toplum adına hem bana yapılanlar AK Partili ile de biliyorsunuz hem Tayyip Erdoğan aynı zamanda onun ailesi, aynı zamanda seksen bir il teşkilatının hakkında açtığı dava hala devam ediyor.
E, şeyi de söyle, söylerseniz bitirelim. Yeniden Refah Partisi refahı taşıyor mu? Oğul Erbakan e, nasıl bir siyasi figür?
Aa, daha e, yürüsün biraz bakalım. Yani bir seçimden geçtik, fırtına tünelinde.
Anladım.
Orada benim yakından tanıdığım, yakın temasım için, temas içinde olduğum arkadaşlarım da var. Orada bir takım, yani doğru bulmadım ki gidip sayfalarına bakarsanız benim bir eleştirime nasıl büyük parmak sallayarak sert bir cevap verildiğini de görürsünüz. Onun için kimsenin methine ya da kimsenin azarına ihtiyacım yok. Ama herkesle konuşmaya ihtiyacım var.
E, e, Erdoğan size niye dava açmıştı? Siz e, sonuç...
Aa, yani AK Parti içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi A K P'liler ve A K P'nin papatyaları, bir de bir takım holdingler bu L G B T topluluğuna pozitif ayrımcılık uyguluyorlardı. Ben ona bu fahişe ve türevlerine pozitif ayrımcılık uygularken bizim yeşil sermaye ne yapıyor dediğim için bunu ki üstlerine alındılar, ne alakaysa. <laughs> seksen bir ilde bir yine bir hafta süreyle aleyhimde bütün medya, televizyonları, gazeteleriyle kampanya yürüttü.
Ha?
Dört yıldır yargılama devam ediyor.
Peki bu e, e, şeye e, L G B T öfkeniz niye? Allah yaratmış insanları e, sonuç
Tamam, şeytanı da Allah yarattı. Bak <laughs> önce kabul etmeseniz de imanı, yani İslam içinde yaşadığımız toplum, ben İncil'i de okudum, Tevrat'ı da okudum, Marx'ı da okudum, Nutku da okudum. Kemalistler okumazlar. Şeytanı da Allah yarattı. Hazreti Lut ne yaşadıysa ben onu aynen kabul ettim. Kur'an'da lanetlenen topluluğa sempati besleyemem. Bu nesil emniyetine yönelik bir tehlikedir. Fuhuş, kumar ve uyuşturucu, aklı zail eden her şey şeytanın işidir. Ben euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum ve Allah'a verdiğim sözün aksine söz ve işte bulunamam.
ateist.